Benim sekiz çobandır.
Evet. He, kaç aile var burada? Sen kalıyor.
Ee, genel e, iki aile.
Başka? İki aile mi?
Aynen.
Yeter.
Yani hiçbir şey yok yani.
Eyvallah.
Haşere falan yok.
Allah devlete zarar vermesin.
Amin. Allah devletine amin amin.
Amin. Allah devletimize hiç
Adem, Adem seninki değil mi?
Koyun,
Koyun,
Arazide,
koyun
var
arazide var.
arazidedir.
ya o da var.
Var,
Var var.
Büyük başta var, küçük
evet var.
beş bin, beş bin büyükbaş, küçükbaş hayvanımız var.
başta. Beş bin. Ya bu sene Bakanlığımız, Tarım Orman Bakanlığı ile beraber ortak bir proje yürütüyor, yürütüyoruz Kars'ta. Türkiye'deki ilk proje. Çobana Nefes, Sürüye Güven projesiyle. Yani biliyorsunuz Kars meraları çok geniş olan, tarım ve hayvancılığın iyi olduğu illerden birisi. Tabii burada çobanlarımız, çoban bulmakta zorluk çekiyoruz biliyorsunuz. Çobanlarımızı daha rahat ettirebilmek için köy muhtarlarımızla, muhtarlarımızla, Tarım Orman Müdürlüğümüzündeki arkadaşlarla bir proje yazıldı. Köylerdeki çobanlarımıza kalabilecekleri, uygun ortamda kalabilecekleri e, yerler ayarlayalım diye düşünmüştük. Tabii sonradan devletimizde İçişleri Bakanlığımız ve AFAD'ımız araya girdi. Deprem bölgesindeki konteynerlerle iletişim haline geldik. İçişleri Bakanımızın destekleri, AFAD'ımızın destekleriyle Tarım Orman Bakanlığımızca, muhtarlarımızca köylere, meralara, yaylara getirdik ve gördüğünüz gibi kurmaya başladık.
Bu kapsamda ilimiz genelinde üç yüz seksen iki köye dört yüz elli adet yaşam konteynerinin dağıtımını gerçekleştireceğiz. Hedefimiz bu. Bugüne kadar da iki yüz elli adetini bu partiyle beraber çobanlarımızla buluşturmuş olduk. Ve, e, ilimiz malumunuz, e, yaklaşık altı yüz binin üzerinde büyükbaş, bir milyon civarında da küçükbaş hayvan varlığıyla ülkemizin en önemli hayvancılık, e, illerinden bir tanesi ve bizim ilimizde yapılan hayvancılık meraya, yaylalara dayalı açık alanda yapılan hayvancılık modeli. Dolayısıyla yazın gelmesiyle birlikte, e, il genelinde köylerimizde çoban ihtiyacı çok önemli, çok üst plana çıkıyor. Dolayısıyla gelen çobanlarımızın da daha güvenli, daha konforlu bir ortamda hayatlarını sürdürmesi, hayvanlarımızın daha sağlıklı ve güvenilir ortamlarda otlatılması, yetiştirilmesi açısından çok çok önemli.
Biz normalde her yıl yani geliyorduk yaylaya. Yani çobanlık yapıyorum yirmi yıla aşkındır. Her yıl geliyordum, işte bir barınak, yani konu sıkıntımız oluyordu. Ailelerimizle birlikte geliyoruz. Yani bazı yerler vardı kırık döküktü, böyle aile içinde duramıyordu. Aile olmayınca da biz burada yani bütün ev işleri bize kalıyordu. Zorlanıyorduk yani. Allah razı olsun, devletimiz böyle bir imkan sağladı. Yani hem depremzedeyim normalde ben de. Hem orada bize yetişti, oradan geldi Hatay'dan bir de buraya, yani bize buraya yetiştirdi bu konteynerleri. Allah razı olsun devletimizden.
Çobanlarımız buradan gelip kıl çadırlarında, ondan sonra köyde göçen evlere yalvararak, yakararak alıyorduk. Alıyorduk. Onlar da kalmak şeyinde kalıyorlardı. Şimdi ise onlar da insan. Sonuçta çoban oldu diye şey olmadı. Biz de bu projeden faydalanmak için köylü vatandaşlar bir olduk. Böyle bir projeden faydalandık.